Yeni Açık'tan, Cimbom Manşet'ten hepinize güzel, mutlu bir gün diliyorum. Bugün de Yakup Çınar'la birlikte Galatasaray gündemini konuşacağız. Yakup hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hızlıca hemen girelim. Dün biliyorsunuz Galatasaray evinde Kayserispor'u ağırladı ve iki bir mağlup etmeyi başardı. Ee, şimdi maç aslında biraz daha biraz da eleştirilen bir maçtı Galatasaray'ın performansı olarak. Son dakikalarda penaltı golüyle Galatasaray kazandı. Genel olarak e, maçta Galatasaray'ı yeterli buldun mu? Öyle gelelim.
Şöyle Sivas maçını konuşmadığımız için çok kısa oradan gireyim, oradan bu maça bağlayayım.
Tabii, tabii ki.
Ee, Sivas maçı Galatasaray için tabii ki zorlu geçecekti. Onların da eksiği vardı, Galatasaray'ın da eksiği vardı ama Galatasaray bir sıfır öne geçtikten sonra net penaltısı verilmedi. Ve Galatasaray taraftarı artık bunu çok e, net bir şekilde hissediyor. Yani hakemlerin art niyetli olduğunu ben düşünmüyorum bir kere. Burada da özellikle hakemleri çok konuşmak istemiyoruz ama Galatasaray taraftarında artık e, öyle bir hava var. Nitekim Kayserispor maçına geçiyorum.
Hı hı.
Galatasaray'da yine eksikler vardı. Kayserispor son dönemde düşüşteydi. Baktığın zaman Icardi, Davinson Sanchez, Hakim Ziyech, Bakambu Afrika Kupası'na gidenler, sakat olan oyuncular. Forvet Halil Dervişoğlu son üç maçtır o bir şekilde Galatasaray'a katkı sağlamaya çalışıyor. Galatasaray yine bir sıfır öne geçti. iki sıfır yapabileceği pozisyonda Halil Dervişoğlu çok temiz bir top. Mertens'e çevirdi. Galatasaray iki sıfır öne geçti ama golü geçerli sayılmadı.
Hı hı.
Bu da bu da Galatasaray camiasını Galatasaray camiasını ciddi şekilde artık rahatsız ediyor.
Golden önce faul nedeniyle o sebep gösterildi.
Çünkü sezon başından bu yana özellikle Fenerbahçe derbisine kadar Fenerbahçe tarafı şunu iddia ediyordu. Fenerbahçe camiası şunu söylüyordu. Bizim inanılmaz iyi bir kadromuz var. Biz çok iyi futbol oynuyoruz ama Galatasaray kötü oynamasına rağmen biz de aynı puana sahip. Gal- şey hakemler Galatasaray'a yardım ediyor diye bir algı vardı. Ama derbiden sonra bu değişti. Tam tersi oldu şu anda. Derbide Galatasaray'ın net bir penaltısı verilmedi. Ee, Icardi'nin pozisyonu. Icardi o günden sonra top oynayamadı. Süper Kupa maçına maskeyle çıkacaktı. E baktığın zaman Sivasspor maçı. Deplasmanda zor maç, eksikle gitmişsin. Yedek kulübene bakıyorsun, hepsi altyapıdan gelen oyuncular. Bu kadar zorlu bir mücadele ama iki puan bırakıyorsun. Hakem o penaltı, iki tane penaltı pozisyonu var. Bir tanesini verse Galatasaray iki sıfır yapacak ve rahat bir galibiyet alacak. Sonrasında dönüyorsun Kayserispor maçında. Net bir şekilde e, yine buz gibi gol diyor. Hani buz diye tabir ediyoruz. Net bir golü verilmedi Galatasaray'ın. Galatasaray camiasının bununla alakalı tepkisi var. O günden sonra Sivas'ta başlayan e, o süreç bugün de devam etti. Bugün Başkan Dursun Özbek'in bir sponsorluk toplantısında açıklaması vardı. Net bir şekilde bunu dile getirdi ama Ee, Galatasaray taraftarı daha ciddi anlamda yönetimin tepki göstermesini istiyor. Yumruğu masaya vurmasını istiyor. Bu işin bir tarafı. Futbola geleceğimiz zaman evet, Galatasaray'da çok, çok fazla eksik var. Galatasaray şu anda düşüşe geçmiş durumda futbol anlamında. Zaha katkı sağlayamıyor. Tete katkı sağlayamıyor. Ya dün Zaha, benim, benim sekiz yaşındaki oğlum var ya, bir kere çalım atardı orada.
Çok kaçırdı, değil mi?
Zaha altı milyon euro para kazanıyorsun. Bir kere geçemedin rakibini. Ona rağmen Mertens mükemmel bir mücadele örneği gösterdi.
Evet.
Ki geldiği günden beri İtalya'da bu kadar koşmuyordur Mertens. otuz altı yaşında inanılmaz iyi oynadı ve Galatasaray zor da olsa o kadar eksiğe rağmen kazanmayı başardı. Hani uçuyor kaçıyor denilen Fenerbahçe'nin sadece iki puan gerisinde ve Galatasaray taraftarı transfer merak ediyor. Dün maçtan sonra da benim bir özel haberim vardı.
Hı hı.
on numara transferiyle alakalı. Yine sol bek bölgesi için gelişmeler var. Onları konuşuruz. Ee, bir de takımdan ayrılacak oyuncular var.
Tabii.
Hepsini sırasıyla konuşacağız.
Tabii. Transfere geçeceğiz. Dünkü maçta sizin performansını en çok beğendiğiniz, öne çıkardığınız oyuncu kimdi? Yazın lütfen. Ee, onu da merak ediyorum. Bir de e, şimdi dün Kerem'in de yokluğu hissedildi değil mi? Önceki maçtan cezası var. Kerem Aktürkoğlu'nun yokluğu çokça hissedildi bence.
Ya şöyle, <laughs> evet hissedildi derken normalde hissedilmemesi gerekiyor. Yani Zaha'nın yüzde otuzluk performansını izlesek Crystal Palace'taki, Premier Lig'deki normalde hissetmezsin. Kerem son vuruşlarda sıkıntı yaşıyor. Nitekim Sivas deplasmanında da aynı problemi yaşadı. Atamadı. Şimdi Zaha bu kadar kötü oynayınca tabii ki Kerem'i aradı diyorsun.
Hı hı.
Maçın en iyileri bir Mertens, iki Barış Alper diye oynadı ama yani Muslera takımı kurtardı.
Barış Alper. Hı.
Penaltı kurtardı bir kere.
Evet, evet, evet.
Daha ötesi yok.
Doğru.
O yüzden iki oyuncuya dikkat çekmek istiyorum. Nelson son haftalarda inanılmaz yükselişe, yükselişe geçti. Abdülkerim'le iyi bir tandem oluşturdu.
İlk golü de o attı.
Davinson, evet ilk golü de o attı. Onun için e, moral açısından önemliydi. Galatasaray taraftarına armağan edercesine e, hareketi vardı zaten. Bu transfer döneminde Galatasaray'ın para kazanabileceği oyunculardan bir tanesi. Bu performansı Galatasaray adına tabii ki sevindirici.
Peki hemen e, izleyicilerimizin de en merak ettiği konudur diye düşünüyorum. E, Icardi konusu. Önce Icardi'den başlayalım. Icardi e, şimdi şu konuda çok eleştiriliyor. Hani madem sakat neden şu an dünyayı geziyor? İşte kayak yapıyor, e, havuza giriyor, şunu yapıyor diye.
Kayak nerede yapıyor mesela?
Bir saniye onu da söyleyeceğim. Şimdi bu kayak mevzusuyla alakalı ben de çekimden önce arkadaşlar dedim ki arkadaşlar dedim şimdi ben gördüm bir markanın e, kayak koleksiyonunu tanıtıyor aslında orada eşi Wanda Nara ile birlikte. Hani siz gördünüz mü kayak yaptığı anları? Bunu paylaşmış mı dedim. Sana da sorayım. Böyle bir paylaşım var mı? Yani ben orada sadece koleksiyonu gördüm.
Ben gö ben görmedim. Ben görmedim. Bunların hepsi bence spekülasyon.
Icardi senden benden daha çok kendini düşünebilecek bir insan değil mi? Galatasaray'a geldiği günden beri Türk, ya öldü dediğimiz Türk futbolunu dirilten adam oldu bir kere. İnsanlar Icardi sevgilisi, sevgisiyle, ben bunu söyledim, Fenerbahçeli ve Beşiktaşlı babaların çocukları Galatasaraylı oluyor. Niye? Icardi yüzünden.
Doğru, doğru.
İkon. Yani adamın saha içindeki performansı tamam, saha dışında da öyle. Biz şey bekliyorduk. Magazin figürü olacak. İstanbul gecelerinde oraya akacak, buraya akacak. Adam bildiğin aile babası çıktı.
Doğru.
Wanda Nara'dan ayrılmıyor. Sürekli onun yanında. Ee, o yüzden şu dönemde de tabii ki speküle ediliyor. Bak, Icardi'nin Galatasaray'a en büyük e, aslında hani en kritik nokta geçen sezon Adana Demirspor maçı öncesinde Icardi'nin Wanda ile sıkıntıları vardı. O dönemde Okan Hoca kendisine izin verdi, tatile gönderdi. Hepimiz eleştirdik. Ya dedi ki Galatasaray'ın en kritik maçı Okan Hoca takımın en önemli oyuncusuna izin veriyor ve adam Arjantin'e gidiyor. Takım da Adana'ya gidiyor. Icardi döndükten sonra neler yaptığını gördük.
Hı hı.
Galatasaray on dört maç üst üste kazandı. Derbilerde ortaya koyduğu performans, her derbide gol attı. Gol kralı oldu. İnanılmaz bir performans ortaya koydu. Ben buradaki yayınlarda söylüyordum zaten. Icardi'nin ayağı delik deşik. Fenerbahçe derbisinde yüzü, yani yana e, elmacık kemiği hasar gördü. İkisi birleşince dinlenmesi gerekiyordu. O sürede yirmi bir günlük süreydi. Ben Trabzonspor maçında oynamayacağını düşünüyordum ama Okan Hoca dün basın toplantısından sonra şunu söyledi. Icardi dedi çarşamba günü takıma katılıyor ve e, Trabzonspor maçı kadrosunda olacak.
Evet.
Biz on birde başlatacağız mı yoksa sonradan mı oyuna girecek, ona karar vereceğiz. Icardi'nin durumu bu şekilde.
Sen bekliyor musun oynamasını?
on bir beklemiyorum.
Hı hı.
Bence sonradan oyuna girer ama Icardi bu belli olmaz.
Peki, e, diğer konuda Davinson Sanchez yine merak edilen.
Davinson Sanchez bugün takımla birlikte çalışmalara başladı. Okan Hoca onun da sinyalini verdi.
Hı hı.
Ümraniye Spor'la Perşembe günü Türkiye Kupası maçı var.
Evet.
Orada kendisine şans verecek. Nelson çok iyi oynuyor. Herkesin kafasında şu olabilir. Ya bu kadar üç tane iyi stoperimiz varken üçlü savunma mı oynasak? Bence Okan Hoca denemez, o riski almaz. Çünkü üçlü savunma apayrı bir şey, apayrı bir kurgu. Üzerinde çalışmanız gerekiyor. Abdülkerim sol bek olur mu? Şu an sol bek yokluğunda Barış Alper Yılmaz orada oynuyor ama Trabzon maçında şu an Nelson bir adım daha önde. Çünkü bir Davinson'u Ümraniye maçında görmemiz gerekiyor.
Hı hı. O zaman hemen Trabzonspor maçı on birini de alayım senden.
Muslera, Sacha Boey, Nelson Abdülkerim Barış, Kerem Torreira, Zaha, Mertens, Kerem Aktürkoğlu, ileride de Halil Dervişoğlu.
Bu on bir'e çıkmasını bekliyoruz.
Dün ek olarak şunu da sormak istiyorum. E, dün birazcık Torreira'nın performansı yeterli gelmedi sanki. E, ne diyorsun? Yani sen beğendin mi Torreira'yı?
Ben beğendim, iyi oyun.
Öyle mi?
Sen şeyi düşünüyorsun, hep işin magazin tarafına kaçmaya çalışıyorsun. <laughs> Sev- sevgilisinden ayrıldı, kötü oynayacak.
<laughs> Düştü mü acaba?
Ya bir şey diyeceğim, sevgilisinden ayrılıp mutlu olan insanlar da var.
Ya evet de bunlarınki çok büyük aşktık ve aşktı, belki mutlu olmamıştır. Ama ondan değil, ben hani genel olarak böyle insanların yorumlarından falan söyledim aslında.
Evet.
Yani ondan dolayı sordum ama sen beğenmişsin. İzleyicilerimize sorayım. Sizce Torreira'nın performansı düştü mü bu e, konudan sonra diye. Onlara birazcık magazin kısmını vereyim o zaman. Öyle yapalım. Şimdi hemen transfere geçelim. Önce istersen ayrılma ihtimali olan oyunculara e, bakalım. Çünkü Okan Hoca da takımdan ayrılabilecek sürpriz isimler olabilir e, demişti. Kimler ayrılabilir? Kimlerin ayrılma ihtimali var?
İnsanların aklına şu geliyor. Burada da biz konuşmuştuk. Ziyech, Zaha, Sacha Boey'a iyi bir teklif gelirse gidebilir demiştik.
Evet.
Nelson'a iyi teklif gelirse gidebilir demiştik. Galatasaray'da teklif gelen bir oyuncu var. Kerem Aktürkoğlu.
Kim?
Ajax Galatasaray'a on milyon euroluk teklif yaptı Kerem Aktürkoğlu için. Galatasaray bu rakamı yetersiz buldu. Kerem gitmeye sıcak bakıyor aslında. Çünkü daha önce Premier Lig'den ve Bundesliga'dan bazı takımlar gelip izlemişti kendisini. Scoutlar özellikle düzenli olarak birkaç maçını izlemişti. Son vuruşlarla alakalı sıkıntısından dolayı çok e, ısrarcı olmamışlardı. Hatta resmi teklifte gelmemişti. Olumsuz yanaşmışlardı. Ama Ajax Hollanda Ligi'nde şu anda sezon başı çok kötüydü. Biraz toparlamaya başladı. İsmini bilmiyorum ama onların Kerem'in oynadığı bölgedeki oyuncusunu büyük bir ihtimal bu devre arasında Premier Lig'den bir takıma satacaklar. Ve bir süredir Kerem Aktürkoğlu'nu takip ediyorlar. Kerem Aktürkoğlu için on milyon euro bonservisi gözden çıkardılar. Ama dediğim gibi şampiyonluk yarışında Galatasaray'ın şu anda en önemli oyuncusu. Tete bu kadar tartışılırken, Zaha bu kadar tartışılırken
Dün de yokluğu hissedildi dediğimiz halde durumda.
Kerem'i satarsan, Kerem'i satarsan şampiyonluk yarışında ciddi sıkıntı yaşarsın. Galatasaray Kulübü de dediğim gibi şu an için on milyon euroya evet demedi. O rakam on beşe çıkar mı, yirmilere gelir mi bilmiyorum ama sonuçta pazarlık süreci e, ilerleyen zamanlarda gö- göreceğiz bunu ama net bilgi, Ajax net bir şekilde Kerem Aktürkoğlu ile ilgileniyor.
İzleyicilerimize de soralım burada. Sizce Kerem satılmalı mı, gitmeli mi, yoksa şampiyonluk yarışında e, kritik buluyorsunuz da kalmalı mı? Sizler de lütfen fikirlerinizi yazın. Başka var mı ayrılabilme ihtimali olan?
Sacha Boey, hep söylüyorum. Yani o da takımın en önemli üç oyuncusundan bir tanesi. Icardi, Torreira, Sacha Boey derim yani. Hiç düşünmeden sayarım bu üçlüyü. Ama e, sözleşmesi bir buçuk yıl var ve Galatasaray'ın teklif ettiği iki milyon euroluk rakamı kabul etmedi. Paris Saint-Germain iddialarını ben de yakın çevresine sordum. Kabul et, yani doğrulamıyorlar ama iki kere menajer değiştirdi. Ya bir insan iki kere menajer değiştiriyorsa bir takıma gitmek istiyor demektir.
Hı.
O buradaki e, dönemini tamamladığını düşünüyor. Ve e, Fransa milli takımına açılacak yolun da Avrupa'dan bir takımdan olduğunu düşünüyor. Kendi açısından mantıklı düşünüyor. Galatasaray da bu oyuncudan para kazanmak istiyor. Galatasaray iki milyon euroyu teklif ederken diyor ki aynı zamanda senin sözleşmeni de uzatalım. Bunu kabul etmiyor. O yüzden devre arası on beş yirmi milyon euro civarında teklif gelirse o gider. Geçen bölümde söylemiştik yine Nelson İtalya takımlarının radarında şu performansıyla bence on milyon euro edebilecek bir oyuncu. Çünkü son dönemde kötü oynayınca ya taraftar da biraz eleştirmişti kendisini açıkçası. Ama e, Napoli, Roma ve Inter'in net bir şekilde stoper aradığını biliyoruz ve gündemdeki isimlerden bir tanesi de Nelson. Onun dışında da ayrılık olursa hani benim bildiğim Zaha'yı göndermek istiyor yönetim. Arabistan bu Süper Kupa finalinde bir görüşme gerçekleştirildi.
Hı hı.
Zaha çok sıcak bakmadı oraya. Premier Lig'den teklif gelirse Zaha gider. Galatasaray gö- yönetimi göndermeye sıcak bakıyor. Ziyech daha kalabilir gözüküyor.
Hı hı. Peki, o zaman sizi asıl heyecanlandıran kısma gelelim. Tabii ki gelecek, gelme ihtimali olan transferlere. Şimdi sol bek e, kısmını sorayım sana. Sol bek adayları kimler? Bir de tabii orada Rıdvan Yılmaz'ın da e, adı geçiyor. E, Glasgow Rangers'ta şu anda oynuyor. Daha önce biliyorsunuz Beşiktaş forması giyiyordu. Ne dersin?
Rıdvan Yılmaz, Okan Hoca'nın istediği oyunculardan bir tanesi. Yine üç dört hafta önce hep tekrarlıyoruz ama Berkan Kutlu geleceğiz dedik bu programda. Berkan Kutlu geldi.
Evet.
Dün maçta oynadı.
Dün oyuna da girdi.
İyi de performans gösterdi. Onun dışında Rıdvan Yılmaz üç dört hafta önce burada söylediğimiz isimlerden bir tanesiydi. Yabancı oyuncuların maliyeti çok yüksek. Yani burada birkaç tane sol bek adayı saymıştık. İşte Loko bunlardan bir tanesi. Brest forması giyen. sekiz dokuz milyon on milyon eurolara yakın rakam isteyince kulübü. Mecburen böyle bir alternatife döndü Galatasaray. Rıdvan Yılmaz'a Montella diyor ki ligin ikinci yarısında oynayabileceğin bir takıma git. Ben seni Avrupa Şampiyonası'na götüreyim.
Hmm.
Şimdi Glasgow'da çok fazla şans bulamıyor. O da Galatasaray'a
Sanırım on üç maçta bu sezon forma giydi orada.
o da Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Ee, sadece kiralık ama bonservisiyle değil. Ee, Glasgow kulübüyle görüşmeler devam ediyor. Ben Galatasaray'ın sol bekinin büyük ihtimalle Rıdvan olacağını düşünüyorum. Şöyle ciddi anlamda bir yabancı oyuncu satışı olur. Galatasaray'ın kasasına ciddi miktarlar girerse o zaman alternatif isimlere de yönelebilir Galatasaray yabancı oyuncu anlamında. Ama şu an için Rıdvan o bölge için en sıcak isim.
Bir de tabii şey de var, hani yabancı kuralı da yine değişti biliyorsunuz. Orada yabancı Türk dengesini de korumak gerekiyor. O açıdan yabancılar gidince daha çok yabancı isme de kadroda yer açılabilir. Ee, on numara transferine düşünülen isimler kimler?
Okan Hoca'nın yine dünkü basın toplantısında dile getirdiği iki mevki vardı. Bir sol bek dedi. Onun dışında ofansif orta saha dedi. Ben hemen maçtan sonra araştırmalara başladım. Bir isme ulaştım. Pasalic.
Pasalic.
Evet. E, Mario Pasalic Atalanta forması giyiyor. Hırvat oyuncu, Hırvatistan milli takımında oynuyor. Ki dün ben yazdıktan sonra hemen sosyal medyada yayılmaya başladı. E, kulübü yanlış bilmiyorsam sezon sonunda sözleşmesi bitecek. O yüzden bir yedi sekiz milyon euro beklentileri var. Oyuncuyla şu anda birçok kulüp görüşüyor. Ama Galatasaray'ın net bir şekilde oyuncunun menajeriyle iletişime geçtiğini ve oyuncuyla görüşmelere başladığını söyleyelim. Kamada ismi geçiyor. Yine sezon başında Galatasaray'ın gündemine gelen Lazio'ya transfer olan bir oyuncuydu.
Hı hı.
Aslında Galatasaray taraftarını en çok heyecanlandıran isim. Ama ben daha çok heyecanlandıracak bir isim söyleyeceğim.
Kim?
Hiç yazılmadı, çizilmedi. Galatasaray direkt menajeriyle görüşüyor. Kamada şöyle, Lazio'da olmadı.
Hı hı.
Sarri çok fazla şans vermiyor. O da takımdan ayrılmaya sıcak bakıyor. Kamada ihtimali söz konusu ama yüksek bonservislerden bahsediliyor. Galatasaray'ın şu an için oyuncu satışı yapmadan o rakamlara çıkması imkansız. Şimdi evet geliyor.
Diğer isim geliyor.
Her programda bir bomba veriyoruz. Olursa zaten e, tadından yenmiyor. Geçen sezon özellikle transfer döneminde çok isim paylaşmıştı Galatasaray taraftarıyla. Cameron Puertas. Enteresan bir oyuncu. Galatasaray menajeriyle bu oyuncunun iletişime geçiyor ve oyuncunun şartlarını soruyor.
Hı hı.
Bu bir adım. Şimdi transfer dönemi başlamadan önce bazı isimlerden de bahsetmiştik. Ee, oyuncu önemli bir oyuncu. Saint Julius takımında oynuyor. Belçika Ligi'nde. Ee, bu sezon altı gol on üç asisti var.
Hı.
Yani şöyle, Szymański'yi Galatasaray elinden kaçırdı. Yine Galatasaray'ın ilk ilgilendiğini burada biz söylemiştik. Ee, Szymański ayarında bir oyuncu. İspanyol asıllı, İsviçre milli takımında oynamış. Şu anda Belçika Ligi'nde. Saint Julius takımında oynuyor. altı gol, on üç asistlik bir performansı var. Ve o da artık bir çıkış arıyor oyuncu. Yani devre arasında transferine sıcak bakıyor ama Avrupa'dan ilgilenen başka kulüpler de var. sekiz on milyon euro bonservis bedelleri konuşuluyor. Şimdi Zaha'ya altı milyon euro maaş veriyorsanız, eğer göndermeyi düşünüyorsanız ve gerçekten gönderebilecekseniz böyle bir oyuncu için Hani on milyon euroluk bonservis çok büyük rakam değil. Çünkü yirmi altı yaşında gelecekte para kazanabileceğiniz bir oyuncu. Nitekim Szymański de öyleydi. Galatasaray on milyon euro, bir nokta sekiz milyon euro maaşı isteseydi sezon başında Fenerbahçe'den önce Szymański'yi kadrosuna katabilirdi. Ee, Cameron Puertas da böyle bir oyuncu, önemli bir oyuncu. Bugüne kadar kimsenin yazıp çizmediği ve Galatasaray'ın dediğim gibi menajeriyle iletişime geçtiği, şartlarını sorduğu, bizim de yakından takip edeceğimiz isimlerden bir tanesi. Galatasaray taraftarını da heyecanlandıracak oyunculardan bir tanesi.
O zaman hemen taraftara dönüp soralım. Siz hangisinin gelmesini istersiniz? Üç isim söyledin. Bir de Bakasetas'ı da soracağım. Bakasetas ihtimali hala var mı?
Kamada diyen çok olur. Çünkü Kamada'nın Bundesliga performansı çok iyiydi.
Bakalım ne diyecekler.
Lazio'da çok iyi işler yapamadı.
Hı hı.
Bakasetas ihtimali hala var. Beşiktaş'ta görüşüyor, Galatasaray'da görüşüyor. Ama Trabzonspor taraftardaki taraftardan gelebilecek o tepkiden dolayı çok vermeye sıcak bakmıyor. Halil Dervişoğlu takas iddialarını sordum. Öyle bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Bu arada gidebilecek oyuncularla alakalı, Bakambu'yla alakalı çok haberler çıktı sosyal medyada. Galatasaray kesinlikle göndermeyi düşünmüyor. Yoluna devam edecek. Berkay Özcan Başakşehir'den öyle bir durum söz konusu değil. Bu arada Sacha Boey'u eğer satarsa ciddi bir rakama Dubois'ı geri çağırma durumu söz konusu olabilir.
Evet. Hı.
Sözleşmesinde geri döner maddesi yok ama Galatasaray ee, hani Okan Hoca oyuncunun performansından memnundu. Yabancı sınırlaması konusunda sıkıntı olduğu için mecburiyetten gönderdi.
Hı hı.
Çünkü baktığın zaman Ndombele ve Davinson Sanchez geliyordu. Bir şekilde göndermen gerekiyordu. Zorunluluktan gönderdi. Eğer Sacha Boey'u Galatasaray satarsa Dubois'un da geri dönüşü söz konusu olabilir.
Peki transferi burada noktalayalım. Programımızı da kapatmadan önce Galatasaray'daki seçim kulislerini aslında sormak istiyorum sana. Çünkü bu sene seçim var, e, biliyorsunuz. E, nasıl durumlar? Yani kimler aday olabilir? Ben de merak ediyorum.
Çok fazla konuşulmuyor. Dışarıda konuşulmuyor ama içeride kazan kaynıyor. Metin Öztürk'ün ve Erden Timur'un aday olmak istediğini biliyoruz.
Hı hı.
Eğer Dursun Özbek bırakırsa. Dursun Başkan bugüne kadar yirmi dört milyon euro kasa kolaylığı sağlamış. Metin Öztürk seksen milyon T L, iki buçuk üç milyon euro falan yapıyor. Erden Timur'un da en son benim bildiğim on milyon euronun üzerinde bir kasa kolaylığı vardı. Ama e, Dursun Başkan devam edecek gibi gözüküyor. Bir taraftan da Metin Öztürk tarafı ve Erden Timur tarafı da şunu söylüyor. Başkan göreve gelirken diyor ki ben iki yıl başkanlık yapacağım. Sonrasında başkanlığı bırakacağım.
Hı.
Hani Erden Timur ya da Metin Öztürk ikisinden biri başkan olur diye. Ama şu an için böyle bir durum yok.
Adnan Polat ihtimali olduğunu söylemiştim daha önce ama şu anda Dursun Başkan ön planda. Ben geldim, bazı projelere başladık. Özellikle Florya projesi, Galatasaray'ın Bankalar Birliği'nden çıkması gerekiyor. O yüzden Florya projesini başlatayım, belli bir seviyeye gelsin. İki yıl daha başkanlık yapmayı düşünüyor. Ailesi de kendisine destek veriyor zaten bu süreçte. Ama şunu söyleyeyim. Son seçimi çok yakından takip ettim.
Hı hı.
Karşısına güçlü bir aday çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama hani bir taraftan Eşref Hamamcıoğlu'nun tekrar seçime hazırlandığına dair haberler var, istihbarat var, bilgiler var. Yani ciddi bir aday çıkarsa Dursun Başkan Erden Timursuz o seçimi kazanamayabilir. Başkan olmasına rağmen. Çünkü Erden Timur'un taraftarda inanılmaz bir karşılığı var.
Önemli bir figür. Evet, doğru.
Şu anda mesela kendisiyle alakalı çok fazla spekülasyon var. Niye çıkıp konuşmuyor, etmiyor. Geçen basın toplantısında başkanın yanındaydı. Özel ailevi sebepleri var. Şöyle söyleyeyim.
Hı.
Eşinin ciddi bir rahatsızlığı var. Bir kere onunla ilgileniyor.
Öyle mi? Ben duymamıştım hiç bunu.
Süper Kupa maçının oynan, oynanacağı günün akşamı Arabistan'da kayınvalidesi beyin kanaması geçiriyor.
Geçmiş olsun diyelim. Hı hı.
Maça beklemeden, o maçın tatil olmasını beklemeden atlayıp İstanbul'a geliyor.
Hı, geçmiş olsun.
Böyle sağlıkla alakalı problemleri de var ama şu an için tamamen transfere odaklanmış durumda. Erden Timur Galatasaray'a başkan olmak istiyorsa bu önümüzdeki dört aylık sürecin ne kadar önemli olduğunu en iyi kendisi biliyor. O yüzden bence çok önemli transferler yapacak. Evet, biz bu isimleri konuşuyoruz ama bu isimlerden daha önemlilerini kadroya katabilir. Geçen sezon önemli transferler yapmıştı. Bu sezonki transferler belki takıma çok uyum sağlayamadı. Çünkü bonservis bedeli harcayamadı Galatasaray. Ama bu Ocak döneminde sürpriz isimler bekliyorum.
Yakup, heyecanlandırıyorsun taraftar. E, şunu son olarak sormak istiyorum. Şimdi şampiyon olup olmaması Dursun Özbek'in devam edip etmemesini etkiler mi?
Bence etkilemez.
Hı hı.
Geçen sezon başarılı oldu. Fenerbahçe bu sezon çok iyi kadro kurdu. Kafa kafaya gidiyorlar. Muhtemelen işte derbiler sonucu belirleyecek. Beşiktaş'la, Trabzon'la ve Galatasaray'ın Fenerbahçe ile e, Rams Park'ta oynayacağı maç sonucu belirleyecek. O yüzden çok seçim yarışını etkileyeceğini düşünmüyorum. Erden Timur'un başkanlık sürecini, gelecekteki başkanlık sürecini belki etkileyebilir. Ee, hani karar verip vermeme konusunda. O yüzden dediğim gibi sezon başında yanlış transferler yapıldı. Ee, bonservis bedeli ödeyemediği için. O yüzden onu bu devre ara. Şimdi Galatasaray taraftarı demoralize. Niye? Çat Krunic geldi. Çat Bonucci'yi aldı.
Doğru.
Anladın mı? Bu psikolojik üstünlük bir taraftan.
Yani birinci ve ikinci gününde transferin e, bitirdi Fenerbahçe işi.
Tabii bu, bu psikolojik Galatasaray bunu genelde transferin son günlerinde yapıyor. O yüzden diyorum ya, çok fazla dışarıya istihbarat çıkarmamaya çalışıyorlar ama önemli isimlerle görüştükleri haberleri de geliyor.
Peki. Biz zaten burada konuşmaya devam edeceğiz. E, transferleri, bütün e, Galatasaray gündemini izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Senin de.
Cimbom Manşet'te haftaya görüşmek üzere.